Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesirlerin ikinci bölümünü işleyeceğiz. Bu dersimizde bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürme, tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürme, denk kesirler ve denk kesirler oluşturma konularını öğreneceğiz. Bileşik kesri tam sayılı kesre dönüştürme. Bileşik kesirleri tam sayılı kesre çevirmek için pay paydaya bölünür. Örneğin 9 bölü 4 kesri bileşik bir kesirdir. Bunu tam sayılı kesre çevirmek için 9'u 4'e bölüyoruz. Bölme işlemi sonucunda kalan sayıyı paya, bölen kısmı paydaya, bölüm ise tam kısma yazılıyor. Örneğimizde 9'u 4'e böldüğümüzde 2 tam kısım, 1 pay, 4 de payda oluyor. Şimdi birkaç alıştırma yapalım. Aşağıdaki kesirleri tam sayılı kesre dönüştürelim. Birinci örneğimiz 11 bölü 5 kesri bileşik bir kesirdir. Bunu tam sayılı kesre çevirmek için 11'i 5'e böleriz. 11'in içinde 5 iki defa vardır ve 1 kalır. Böylece kesrimiz 2 tam 1 bölü 5 olur. 6 bölü 3 kesrinde 6'yı 3'e böldüğümüz zaman 6'nın içinde 3 iki defa vardır, kalan 0'dır. Bu yüzden tam sayılı kesrimiz sadece 2 tamdır. 7 bölü 2 kesrinde 7'nin içinde 2 3 defa var, kalan 1. Tam sayılı kesrimiz 3 tam 1 bölü 2 olur. Şimdi tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürelim. Tam sayılı kesri bileşik kesre dönüştürmek için önce payda ile tam kısım çarpılır, daha sonra bulunan sayı ile pay toplanır. Elde edilen sayı paya yazılır. Payda ise tam sayılı kesrin paydası ile aynı kalır. Örneğin 2 tam 3 bölü 4 kesri tam sayılı bir kesirdir. Bunu bileşik kesre çevirmek için kesrimizin paydası ile tam kısmını çarpıyoruz. 2 çarpı 4 8. Daha sonra bulduğumuz sayıya payı ekliyoruz. 8 artı 3 11. Elde ettiğimiz sayı yeni kesrimizin payını oluşturuyor. Böylece 2 tam 3 bölü 4 kesrinin bileşik kesre dönüştürülmüş hali 11 bölü 4 oluyor. Şimdi alıştırmalara göz atalım. Birinci örneğimizde 6 tam 2 bölü 3 kesrini bileşik kesre çevirirken Payda ile tam kısım çarpılıyor. Daha sonra bulunan sayıya pay ekleniyor. 6 çarpı 3 18, 18 artı 2 20. Kesrimizin yeni hali 20 bölü 3 oluyor. Diğer örneklerimizde inceleyecek olursak 2 tam 4 bölü 5 kesrinde yine tam kısımla paydayı çarpıyoruz. 2 çarpı 5 10. Daha sonra buna payı ekliyoruz. 10 artı 4 14. Yeni kesrimiz 14 bölü 5 oluyor. 1 tam 7 bölü 8'e bakalım. 8 çarpı 1 8. 8'e daha sonra kesrimizin payını ekliyoruz. 8 artı 7 15. Kesrimizin yeni hali 15 bölü 8 oluyor. Denk kesirler. Aynı miktarı belirten kesirlere denk kesir denir. Denk kesirler eşittire benzeyen ancak 3 çizginin alt alta çizilmesiyle oluşan sembolle gösterilirler. Örneğin birinci kesrimiz 1 bölü 4, diğer kesrimiz 2 bölü 8'dir. Bunları bir bütün üzerinde gösterecek olursak ikisinden elde edilen kısım aynıdır. Bu yüzden aynı miktarı belirttikleri için 1 bölü 4 ve 2 bölü 8 kesirleri denk kesirlerdir. 1 bölü 4 denktir 2 bölü 8 şeklinde gösterilirler. Şimdi denk kesirler oluşturalım arkadaşlar. Denk kesirler oluşturmak için genişletme işlemi yapılabilir. Genişletme, bir kesirin hem payının hem de paydasının aynı sayı ile çarpılması işlemidir. Örneğin 1 bölü 4 kesrini 2 ile genişletelim. 1 bölü 4 kesrini 2 ile genişletmeden önce kesri yazıp altına 2 sayısını parantez içinde yazıyoruz. Daha sonra kesrin hem payını hem de paydasını 2 ile çarpıyoruz. Bulduğumuz sayıları yeni kesrimize yazıyoruz. 1 çarpı 2, 2, 4 çarpı 2, 8. Daha önceki örneğimizden de anladığımız gibi 1 bölü 4 kesri ile 2 bölü 8 kesri birbirine denktir. Şimdi denk kesirlerle ilgili ve genişletme işlemi ile ilgili birkaç örneğimize bakalım arkadaşlar. Birinci örneğimizde 2 bölü 3 kesri 5 sayısı ile genişletilmiş. Daha önce öğrendiğimiz gibi genişletme işleminde kesrin hem payını hem paydasını 5 ile çarpıyoruz. 2 çarpı 5 10, paya yazıyoruz. 3 çarpı 5 15, payda yazıyoruz. İkinci örneğimizde 4 bölü 7 kesri 2 ile genişletilmiş. Kesrin payını ve paydasını 2 ile çarpıyoruz. 4 çarpı 2 8, 7 çarpı 2 14. Üçüncü örneğimizde 1 bölü 6 kesri 3 ile genişletilmiş. 1 çarpı 3 3, 6 çarpı 3 18. Örneklerimizden de anlayacağımız gibi Birinci kesirlerle son bulduğumuz kesirler birbirine denktir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.